Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte O Kupa Bizim serimizin 7. bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar şimdi Dinamo Kiev ile ilk maçımızı oynayacağız. Bu maçta iki yani artık yani şeylere girdiğimiz için, viraja girdiğimiz için her video iki maç, yani bu videoda ya eğleneceğiz ya tur atlayacağız arkadaşlar. Başka çare yok yani. İnşallah eğlenmeyiz. Sesi de biraz açtım.
This then, how the home team is lining up.
Başlayabiliriz artık arkadaşlar mücadeleye yavaştan. Zorlu modda arkadaşlar.
And we're off. Great atmosphere in the stadium today.
Bunu da söylemiş olayım.
A sense win for a truly wonderful game.
Top kaybıyla başladık. Aldık.
Great tackle.
Alamadık. Alamadık. Evet. Top kaybıyla başladık arkadaşlar.
Oh, great tackle.
Ryan aldım pası Taylan. Taylan attım önüne Fernandes'in. Çevirir mi Fernandes? Çevirir ama nereye?
But he's onside.
Mustafa Muhammed vurur mu?
And shoots.
Uf.
Saves.
Uf.
His team are always dangerous from kicks.
Uf, nasıl çıkardı be. Uzun bir video olacak arkadaşlar. Çünkü iki maç birden yapacağız. Çeviremedim, çevir. Şimdi çevir.
They needed to get that one away, and they have.
Hata yapma. Çok güzelsin. Yedlin paslar. Taylan attım içeri.
Good ball.
Uf. Tamam Yedlin. Kötü yere gitti ama yetişir ona Taylan ya. O kadar da değil.
Looking for the striker.
Yetişti.
Here's a chance.
Feghouli vur.
Gets the shot in.
Burçan.
Oh, fantastic reflex save from the goalie.
Tamam arkadaşlar, iyi gidiyoruz. Basın toplantımızda arkadaşlar iyice bir konuştuk öyle.
Launched upfield by the keeper.
Yapacak bir şey yok yani. Basın toplantısı yaptık yani. Böyle her artık turnuvanın sonunda basın toplantısı yani her turnuvanın sonunda yapacağım. Dua edin elenmeyelim.
Read that absolutely perfectly.
Çıkardım. Muhammed defansa çarptı be.
Defender rejects but how it collects.
Hocam geri pas. Neyse. İleriye doğru atabilirim. Atamadım.
Well, that's the first half.
Atamadım.
The defending has been questionable at times.
İlk yarı bitti bu arada arkadaşlar. İkinci yarıya hemen bomba gibi başlıyoruz.
Some stern words from the manager here to the The second half underway.
Başladı ikinci yarı.
All to play for. And both teams more than capable of winning this.
Feghouli yetişir mi? Bu arada deplasmanda yani ya 3 puan ya 1 puan çıkaralım ki evimizde rahat oynayalım. Şiplev.
Well intercepted.
Aldım şimdi Muhammed'de. Çıkardım Muhammed. Feghouli. Aga aşıttırdım. Çok güzel gitti. Ya Fernandes bir tık hızlı olsam var ya. Hadi Fernandes.
Superb challenge.
Kim geliyor? Çevirdim. Vur Onyekuru.
Pulls the trigger.
Abi defans. Ya Dinamo Kiev kim ya?
Throw in here. No cards from the referee today. Well, the keepers have certainly been the stars here today.
Neyse.
Oh, great tackle.
Çevirin. Çevirin. Bir koşun aga, bir koşun.
That will clear the immediate danger.
Bas bas bas, helal sana.
Oh, well intercepted.
Çevir. Feghouli.
Oh, that was close.
Hadi abi.
Sends it long.
Bir puanla razı, yani bir puan diyorum, beraberliğe razı değiliz.
Donovan.
Ya galibiyet ya galibiyet abi. Tur atlamak için o lazım.
All square here. Will either team snatch the win?
Olmadı.
Koş. Aldım. Bitti bitti.
And there is the final whistle.
Evet, ilk maçımız bitti arkadaşlar.
Neither side really took their chances.
İkinci maça hemen geçelim. Arkadaşlar ikinci maça geldim. Ben kadroyu bile eski haline çevirdim.
This is the selection for the away side.
Tamamen değiştirdim. Abi ilk maçtan alakası yok kadronun. O grup maçlarındaki kadroya çevirdim.
Look off. This should be an entertaining game.
Bakalım ne olacak. Aslında ben çevirmedim.
Here's Marini.
Oyun kendi çevirdi ama yapacak bir şey yok. Beleşe kondum yani. Uğraşmak istemedim açıkçası.
The defenders back on the ball.
Yedlin döndü.
Played in field. Striker's ball.
Emre Kılınç. Çok güzel. Arda çıkar.
Just inside.
Emre.
Superb challenge.
Abi bir gol olsun bizim olsun. Yani o kafadayım şu an. Çok güzel pas geldi bu arada.
And that's lofted upfield.
Etebo çevir. Oğulcan. Zabarnini. Şimdi koşabilir mi Clayton'dan alabilir miyiz topu? Koş Saracchi. Spayga. Abo yapmayın yapmayın. Abi yapmayın. Al Fernandes.
And he's back in possession.
Dön kaleci Muslera'ya. Vur Muslera.
Back to the keeper.
Oh. Bir an korktum hata yapacak diye ama Muslera belki abi yapmaz. Aldım.
Great tackle.
Tamam. Çıkardım abi. Çıkardım abi. Tamam. Arda Turan. Alabilir misin Oğulcan? Alabilirim. Alabilirim dedi. Alamadı ama. Abi çok yoruldu Oğulcan orada.
Not too many talking points in that opening 45 minutes.
Neyse. Hemen ikinci yarıya geçelim arkadaşlar.
Let's have the half-time team talk.
Allah'ım ne olur tur atlayalım ya.
Let's just have some better play in the second period.
Uzatmalara gitmesin.
Off we go here.
Hiç istemiyorum uzatmalara gitmesini.
Managers have had a chance to have a word with their players, and it's still anyone's game.
Bas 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 paraları Leyla'ya. Pas ver.
Getting back inside. Here's Marini.
Koş kankam. Abi koş artık. Yani yaşlı kurtu mu koşturuyorsun kankam?
And he's back in possession.
Koş. Ya of, Emre Kılınç ya.
And a no-nonsense clearance there.
Değişiklik geldi, bir oyun dursa da değişiklik yapsam.
Oh, well intercepted.
Ya yürü git be. Kartlık bir pozisyon yok ama. Hı, vermedi zaten. Şuraya bir Emre Akbaba takviyesi. Şuraya bir Henry Onyekuru takviyesi. Şuraya da bir Mustafa Muhammed takviyesi. Hücum. Şöyle taktiği de değiştirelim. Gedson yerine 5'e de kalsın. Şöyle 4-5-1. 4-4-2 lazım bana şimdi. 4-4-2'ye çek. Arkadan telif yemeyen müziği kapatayım. 4-4-2 yok mu ya?
Tamam, çok değişik bir taktik yaptım abi. Bilmiyorum. İnşallah alırız. Saçma sapan bir şey yaptım. Yani hücuma da çektim iyice takımı ama.
The defender's back on the ball. Not a good challenge.
Ya yürü git be Hakem. Ne şerefsiz çıktın. Abi bak barajı.
Oh, he did really well there.
Hadi Muhammed. Hadi aslanım. Yeni girdin. Deparını at Muhammed. At Muhammed. Koş Muhammed. Abi yeni girdin. Abi yeni girdin. Vur Muhammed. Ne yaptın Muhammed?
Defender regains possession and now they'll try and break.
Aga ne yaptın? Koş.
Pepe.
Emre vur.
He shoots and it's saved by the keeper.
Ah, ya kaçmazdı be. Tamam abi son bir şans bak. Son bir şans. Mustafa Muhammed aç ortayı kankam.
That one slung into the box.
Vur kafayı Arda. Tamam son bir şans daha artık. Bitti galiba, evet.
That's full time. They're all square.
Uzatmalara geçiyoruz arkadaşlar.
On to extra time.
Abi Dinamo Kiev'le böyle gidersek var ya diğerleri bizi açlar.
Still a lot to play for here. Both teams want to avoid a penalty shootout. So let's hope for their goals.
Yani normal şartlarda video 6 dakikalık oluyor arkadaşlar.
Here's Marini. Great tackle.
Demek ki iki maç yaptığımızda.
The defender could be in trouble here. Pepe the clearance.
Yani 4 dakika yani toplam demek ki 2 dakika her yarı. Şöyle bir pas verdim. Çevirebilir mi? Çevirir. Dön Muhammed. Vur Muhammed. Yapma Muhammed. Pas ver.
Here's Marini.
Ver. Ya abi. Dinamo Kiev'le böyle oynuyorsak var ya. Bir Real Madrid falan gelse bize 6-7 tane atar abi, bu ne?
Howard collects.
Penaltılara gidecek bu maç ya.
He chooses to throw this one out.
Penaltılar gözüküyor.
He did really well there.
Koş Falcao.
Here's Marini. A chance just to regroup now.
Hadi.
Optimistic effort.
Ne yaptın Muhammed ya?
Howard saves.
Abi ben basmak istedim. Ya of, bileydim şuta çekerdim ya. İlerlettim. Tamam abi hadi bak. Net üstün bir oyun kuruyoruz yani. Oyun bizim kalemize gelemediler abi daha doğru dürüst.
15 minutes left to avoid the dreaded penalty shootout.
Ama gol bulamıyoruz ya. Çok saçma. Defans çok iyi yapıyorlar.
Messia
Bu arada bizim orta saha ölmüş. Yedim vur artık.
sends it forward.
Çok sinirlendim ya. Falcao neredesin?
Good interception.
Saracchi ne arıyorsun orada?
And the match will now be decided by penalties.
Uzatmalara kaldık.
Join us after the break to see which team.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Yes. Hadi Muslera, hadi Muslera. Hadi Muslera, hadi Muslera. Yapma be, yapma be. Tamam. Hadi Falcao.
Howard saves.
Yapma, yapma, yapma.
Which way is he going to put it?
Yapma. Abi ne olur Muslera. Ne olur Muslera.
The keeper saved it.
Yes, yes, yes.
Here we go then.
Bravo Muslera.
Can he finish it?
Vur lan Arda Turan. Lan yine mi lan?
Oh, great save.
Lan yine mi lan?
Surely he'll put this one away.
Abi ne olur. Ne olur yapma.
Yapma.
Well taken penalty.
Yapma. Yapma.
Surely he'll put this one away.
Biteriz. Aga biteriz, yapma.
Oh, saves.
Yapma. Hayır ya. Hayır ya.
He could be seconds away from here.
Baba yapma. Aga yapma, biteriz. Aga yapma, biteriz. Atamasın ne olur.
It's the
Yes, tamam, çok güzel. Abi ne olur.
fair play for volunteering such a huge penalty.
Kim Onyekuru?
If he misses, they lose.
Kurban olayım Onyekuru. Ne olur Onyekuru. Haydi Onyekuru. Tamam, iyidir.
Well taken penalty. He converts It's all
Allah için Muslera. Anneni babanın anneni dedeni kimi seviyorsan kurtar bu topu. Elendik.
It's all over.
Ya abi çöp bir takıma elendik ya. Ya gittik en çöp takıma elendik ya. Manchester United'ı yenmiş takıma bak ya.
Well, that's definitely the right choice for me. He put in more than 100%. And the
Evet arkadaşlar. Elendik turnuvadan. Yapacak bir şey yok. Yeni turnuvada takım hangisi olsun? 10 dakikalık mükemmel bir video oldu. Kazanan Barcelona olmuş. Yani direkt bize gösterdi kazananı. Bizim takımımızda en fazla gol atan oyuncu Falcao 5 golle. Kazanan Barcelona olmuş kupayı. Onu da görmüş olduk. Bizde kırmızı kart ve sarı kart alan yok. Etebo atmış en fazla asist'i takımımızda da. Evet arkadaşlar, sağlık olsun. Son 16 turundan elendik. 7. bölüm final oldu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir şey yapacağım. Oylama yapmam gerekiyor. Sizce hangi takım olsun? Onları da belirtin yorumlara. En çok hangi takım şey alırsa onu yapacağım bir dahaki seride Şampiyonlar Ligi'nde. Ama arkadaşlar şunu unutmayın. Sadece Beşiktaş ve Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne alma ihtimalim var. Çünkü ligde onlar ilk ikiye aldığı için, yani Şampiyonlar Ligi diyorsanız Beşiktaş, UEFA Avrupa Ligi diyorsanız Fenerbahçe, Trabzon gibi takımlar, yani UEFA Avrupa Ligi'ne giden takımları seçerseniz sevinirim.